Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sürpriz noktayı nasıl tüm telefonlarda yaparız onu göstereceğim. Vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Gereken uygulama linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirirsiniz. Bununla ilgili diğer videolarımızı kanala bakıp ya da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtığımızda karşımıza ROM yükleme ekranıyla, şu anda kurulum yapıldığı için o kısım gösteremeyeceğim. ROM yükleme ekranı çıkacak. Otomatik olarak yükleme yapıldıktan sonra bu şekilde bir arayüz karşımıza çıkmış olacak. Buradan tarayıcı bulunmadığı için Play Store'da hesap açarak via tarayıcı indirmenizi tavsiye ederim. Ardından videonun linkini ya da kanalımızı tarayıcı üzerinde aratıp Fake GPS uygulamasını ve sistem uygulaması yapabilmemiz için gereken uygulamayı indirip işlemlere devam edeceğiz. Sistem uygulaması yapma uygulamamıza girdiğimizde root iznimizi otomatik olarak verecektir. Sağ altta bulunan oluştur ve yükle kısmından SD kart download klasöründe açıklama kısmına indirdiğiniz Fake GPS uygulamasına tıklayıp sistem uygulaması olarak yükle diyerek kurulumu tamamlayıp emülatör uygulamamızı komple kapatıp yeniden açıyoruz. Ardından fake sahte konum uygulamamızda gitmek istediğimiz konumu seçip ayarlar, sahte konum modunu kök modu olarak seçtikten sonra konumumuzu başlatıyoruz. Şu anda zaten başlamış durumda. Ardından açıklama kısmına BIP'in linkini de bırakacağım. BIP'i indirip sürpriz nokta, ardından oyna diyerek gördüğünüz üzere ayarladığımız konuma gitmiş oldu. Buradan hediyemizi alalım. Hediyemizin tanımlanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz üzere hediyemiz an itibariyle tanımlanmış oldu. Siz de açıklama kısmındaki uygulamaları indirerek ban sebep olmadan sürpriz noktalarınızı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.